Bugün insanlar hakkında bilgi sahibi olmamış olduğu olaylar, şahıslar, cemaatler, hadiseler üzerinde öyle bir konuşuyorlar ki zannedersin ki o işin faili odur. Zannedersin ki bizzat o iki gözüyle o olaya şahitlik etmiş. Zannedersin ki kulaklarla onu işitmiş, öyle konuşuyor zannedersin. Ama halbuki olaydan da, hadiseden de, şahıslardan da, cemaatlerden de fersah fersah uzaktır. İşin hakikatini de bilmemektedir. Allah Azze ve Celle bir olay, bir haberse geldiği zaman onu o işe ehil olanlara götürseydiniz ya diyor Allah Azze ve Celle. Niçin götürmediniz? Ve Allah, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her duymuş olduğunuz şeyleri aktarmanız, birbirinize yaymanız, şöyleymiş böyleymiş demeniz, duyduklarınızla hareket etmenizi ne diyor? Bu size yalan olarak yeter diyor ya. Kefa bil mer'i kâziben en yuhaddise bi kulli ma semi'a. Kişinin, kişinin her duyduğunu aktarması, şöyleymiş böyleymiş, filanlar bana böyle dedi, şunlar şöyle dedi demesi ona yalan olarak yeter diyor ya. Ona yalan olarak yeter. Başka bir yalana gerek yok o adamın. Yeter diyor. Allah Azze ve Celle ve la takfu ma leyse leke bihi ilmun. Hakkında bilgi sahibi olmamış olduğun şeyin ardına düşme diyor Allah Subhanahu ve Teala. Başka bir ayette ise Ali İmran suresinde ise felime tuhaccune fîme leyse lekum bihi ilmun. Hakkında bilgi sahibi olmamış olduğun şeyi niye tartışıyorsun ya? Niye tartışırsın? Ya işte Recep Baltacı filanlarda diyor birisi. Diğeri de diyor ki yok Recep Baltacı filanlarda. Bir diyor ki Recep Baltacı şudur, o diyor ki Recep Baltacı budur. Ya bu kadar mı düştük? Bu kadar mı düştük? Bir şahıs üzerinde tartışmalar götürecek kadar düştük mü biz? Şahıslara bir şeyleri bağlayacak kadar düştük mü biz? Bu bir. İkincisi ise ya Allah Azze ve Celle diyor ki hakkında bilgi sahibi olmamış olduğun şeyi niye tartışıyorsun diyor ya. O diyor ki yok filanlardan, o da ona kızıyor. Diyor ki yok filanlardan değil filanlardan diyor. Birbirlerine kızıyorlar, tartışıyorlar. Ya bilgi sahibi değilsiniz. Sen de bilgi sahibi değilsin. Sen de bilgi sahibi değilsin. Bu konuda niye konuşuyorsun? Recep Baltacı Vahhabidir, işte IŞİD'dir, El-Kaide'dir, Hey'edir, şudur, Taliban'dır, şudur budur. Birçok söz. Recep Baltacı tağutları inkar eder, yok Recep Baltacı tağutları e, kabul eder filan. Euzu billah. Böyle sözler. Ya bilgi sahibi değilsin ki sen niye konuşuyorsun? Caiz değil ki böyle şeyleri konuşman. Tuttursan bile haram işliyorsun sen. O mezkur olan cemaatlerde hiçbir organik bağım da yoktur. Ben Müslümanım. Yarın Yahudilerle savaş olacağı zaman, yarın Yahudilerle savaş olacağı zaman o Yahudiler ağaçların, taşların arkasına sığınıp da sonra o hani rivayette anlatılıyor. Taşlar ve ağaçlar seslenecekler Müslümana. Ne diye seslenecekler? Ey filan cemaat mensubu olan Müslüman gel. Diyecekler mi? Hayır. Ey Allah'ın kulu diyecek. Ey Müslüman gel diyecek. O yüzden ben en büyük şerefin Müslümanlıkta, İslam'da en büyük makamın da kullukta olduğuna inanmış birisiyim. Budur. Ben kimim? Yani Daha doğrusu ben değil biz. Kimiz? Ama bununla beraber her Müslümanın da cemaat ehli olması gerektiğine de inanmış olan bir insanım. Bir gün Abdullah bin Revaha radıyallahu anh Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına ikinci Akabe biatına geldi. Ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, bana Rabbin Allah ve kendin için dilediğin şartı koşabilirsin. Resulullah Aleyhisselam dedi ki Rabbim için şartım şudur ki ona hiçbir şeyi ortak koşmamanız, sadece onu ilah olarak kabul etmeniz ve ona ondan başkasına da ibadet etmemenizdir. Kendim için şartım ise kendi mallarınızı, kendi canlarınızı, kendi evlatlarınızı koruduğunuz gibi beni de koruyacaksın. Abdullah bin Revaha döndü Resulullah'a dedi ki ey Allah'ın Resulü, peki bunu yaparsak bize ne var? Resulullah Aleyhisselam dedi ki size cennet vardır. Abdullah bin Revaha Müslümanlara döndü ve dedi ki vallahi dedi ne karlı bir ticarettir. Bundan ne dönülür ne de dönülmesi istenir. Sonra Allah Azze ve Celle Tevbe suresindeki o ayetleri indirdi. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusahum ve emvalahum bi enne lehumul cennet. Bu ayetler Allah Azze ve Celle indirdi. Bu olaya mutabık olarak. Şimdi ben de böyle olmaya çalışan bir Müslümanım. Biz de böyle olmaya çalışan Müslümanlarız. Nasıl? Canımızı koruduğumuz gibi, evlatlarımızı koruduğumuz gibi, malımızı koruduğumuz gibi Resulullah ve davasını korumaya çalışan insanlarız. Birileri Resulullah'ın davasına, onun indirim, onun üzerine inmiş olan dine bir şeyler sokmaya, çıkartmaya çalıştığı zaman biz bu konuda öfkelenen ve gadaplanan Müslümanlarız. Onun namusuna gelecek olan bir şey kendi namusumuza gelmiş gibi gören Müslümanlarız. Çünkü Allah Azze ve Celle müminlerin vasfını anlatırken ne dedi? Ennebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim. Peygamber müminlere kendi nefislerinden daha öncelikli gelir. Ve ezvacuhu ummahatuhum. Onun zevceleri ise müminlerin anneleridir buyurdu. Nasıl ki benim namusuma birileri iftira attığı zaman, birileri dokunmaya çalıştığı zaman nasıl gadaplanıyorsam, nasıl bunun için ölmeyi göze alıyorsam, nasıl ki bir Müslümanın kendi namusuna birileri el uzatıp camını kapısını kırmaya çalıştığı zaman bir Müslüman canıyla kanıyla mücadele ortaya koyuyorsa, ben de müminlerin annesine birileri iftira atarken müminlerin annesinin ismiyle ismin, isimlendiği için beldeler tavrumar ediliyor, işgal ediliyorken ben o beldelerde müminlerin annesinin namusunu müdafaa etmekle emrolunmuşum. Bugün Şia ve Rafiziler İran müminlerin annesine söverken, Ebu Bekir, Ömer, Osman'ın isimlerini tuvaletlerin fayanslarına yazarken, her gün hutbelerinde peygamberin ashabına söverken, Allah'ın şeriatına iftira atarken ben yerimde oturup onların ortaya koymuş olduğu bu işgale yerinde oturan bir Müslüman olamam. Bakın Allah Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki İnna Allah Teala yagaru ve innel mu'mine yagaru. Allah kıskançtır, mümin de kıskançtır diyor. Hatta Buhari'nin tahric etmiş olduğu hadiste Allah'tan daha kıskancı yoktur diyor. Allah'tan daha kıskancı yoktur. Ali radıyallahu anh diyor ki kıskanmayan da hayır yoktur diyor. Kıskanmayan da hayır o deyyustur çünkü. İbn Kayyım diyor ki erkekler kadınlardan daha kıskançtır diyor. Müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anh'a Resulullah'ı öyle kıskanırmış ki rivayetlerde onun kıskancından titreme tutarmış. O kadar Resulullah'ı kıskanırmış, titremeye girermiş kıskancında. Kendisinden geçermiş. E peki bugün müminlerin annesini kıskanacak kim? Nerede ümmetin kıskançlığı? Nerede erkeklerin kıskançlığı? Kendi analarınıza bu, bu böyle sövmeler olduğu zaman onlar dost edinir misiniz? Onlarla savaşmaz mısınız? Savaşırsınız.
Peki müminlerin annesine bu iftira atanlarla savaştığım için terörist mi oluyorum ben? Şeref duyarım. Şeref duyarım. Müminlerin annesine, müminlerin önderi olan sahabilere, selefimize ve onların ortaya koymuş olduğu yola savaş açanlarla savaşıyorsam ve bundan dolayı ben terörist oluyorsam şeref duyarım. Şeref duyarım. Bütün dünya beni terörist görsün. Şeref duyarım. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir tehlike esnasında ashabına dönüp dedi ki bugün bizim için kim nöbet tutacak dedi. Bugün bizim için kim nöbet tutacak? Sahabelerden bir tanesi dedi ki ben dedi ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki sen kimsin? Dedi ki Zekvan bin Abdülkaysım dedi. Resulullah Aleyhisselam dedi ki sen otur. Biraz sonra Resulullah Aleyhisselam bir daha dedi. Dedi ki bugün bizi bizim için nöbet tutacak kimdir? Yine sahabelerden bir tanesi ben dedi ya Resulallah. Allah Resulü dedi ki sen kimsin? Karanlıktı çünkü görmüyordu. O dedi ki Ebu Sebim. Resulullah Aleyhisselam dedi ki sen otur. Üçüncü defa bir daha dedi. Bugün bize nöbet kim tutacak dedi. Yine birisi dedi ki ben ya Resulallah. Allah Resulü Aleyhisselam dedi ki sen kimsin? O dedi ki ben İbn Kays'ım dedi. Sonra bir müddet geçti. Resulullah ona dedi ki otur. O da oturdu. Bir müddet geçince dedi ki üçünüz de ayağa kalkın dedi. Şimdi dikkat edin bu rivayete. Üçünüz de ayağa kalkın dedi Allah Resulü Aleyhisselam. Sonra sadece bir kişi kalktı. Resulullah ona dedi ki sen kimsin? Dedi ki Zekvan bin Abdülkays'ım dedi. Peki diğerleri nerede? Diğer ikisi niye kalkmadı? Deyince Zekvan bin İbn Kays dedi ki Resulullah üçü de benim dedi. Üç defa da ben, ben siz kim nöbet tutacak bizim için, bizi korumak için, muhafaza etmek için kim kalkacak geceleyin o tehlikeli anla. Kim ne zaman ben üç sefer dedi ben elimi kaldırdım dedi. Öyle deyince Allah Resulü dedi ki o zaman dedi sen git bizi muhafaza et, Allah da seni muhafaza etsin dedi. O sahabi gitti zırhını giydi, kılıcını aldı ve gitti Müslümanların nöbetini tuttu. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında sabaha kadar hiç uyumadı ve Resulullah'a korudu. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Üç defa nasıl bunu söyledi? İlkinde gerçek ismini söyledi. İkincisinde babasına kendisini nispet etti. Üçüncüsünde ise oğluna kendisini nispet etti. Niçin bunu yaptı? Yani Müslümanları, Resulullah'ı ve onun davasını koruma konusunda sahabi bu kadar hassastı. İşte biz de böyle olmaya çalışan insanlarız. Bugün Resulullah'a ve davasına ortaya koymuş olduğu şeriata savaş açılıyor. Gerek demokrasi yolundan, gerek laiklik yolundan, gerek Nusayri yoldan, gerek Ruslar yolundan, gerek Amerika yolundan, gerek Batı yolundan Resulullah'a ve ortaya koymuş olduğu şeriata ve dine savaş açılıyor. Ben de, bizler de bunun önünde set olmaya, müminlerin namusunu namusu bilmeye, müminlerin annesinin namusunu namusu bilmeye, Allah Resulü'nün ortaya koymuş olduğu hakikatlere sarılıp o hakikatlere el uzatanların elini kırmaya and içmiş olan Müslümanlarız. Ve bundan da bir şeref duyuyoruz. Bunun ötesinde başka hiçbir vasfı kabul etmiyorum ben. Bu da açık ve net bir şekilde söylüyorum. İnsana sorulur ne oldu? İnsana sorulur kim oldu? Ben söylüyorum, ben Müslümanım, muvahhidim, tevhid ehliyim ve bu saymış olduğum hakikatler üzerine cihad eden bir Müslümanım. Allah Azze ve Celle'nin ayetine zikrettiği gibi erkek adamlardan olmaya çalışan insanlarız. Kimileri ulaştı, erkek adamlığını ispat etti, kimileri de sırasını bekliyor. Rabbim bizi sırasını bekleyenlerden kılsın. Biz ümmetin namusu için, şeriatın tahkimi için, tevhid bayrağının yücelmesi, şirkin ortadan kalkması için harekete geçmiş olan Müslümanlarız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin için hicretten daha üstününü bilmiyorum, onun benzerini bilmiyorum dediği için Hicrete kuşanan, sizin için cihattan daha büyük amel bilmiyorum, mücahitin işlediği amele denk bir amel bilmiyorum dediği için bu amele kuşanmış, bu amele yapışmaya çalışan aciz kullarız. Onun dışındaki şeyleri söylemek, konuşmak hiçbir Müslümanın kârı da değildir, aklının yapacağı bir şey değildir. İşte hakikat budur, işte biz de buyuz. Biz ehli sünnet. Ben Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Abdurrahman bin Avf, Sad bin Muaz, Muaz bin Cebel, Abdullah bin Mesud, Ebu Zer Gıffari radıyallahu anhum ecmain. Hepsinin aşığıyım. Ben Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhe sevdalıyım. İmam Ebu Hanife'nin ilmine hayranım. İmam Şafii'nin usulünü beğeniyorum. İmam Malik'in ortaya koymuş olduğu o ilimdeki teşviki, o ilimdeki derinliğini hayranlıkla istifade etmeye çalışıyoruz. Buyuz. Selefin din anladığı nasılsa, selef nasıl o dini anladıysa biz de o şekilde o dini anlamaya çalışan aciz kullarız. Müçtehit imamların ortaya koymuş olduğu hakikatlere yapışıp o şekilde yürümeye çalışan insanlarız, Müslümanlarız. Allah Azze ve Celle bizi istemiş olduğumuz menzile ulaştırsın. Rabbim bizi sadece Müslümanlar olarak canlarını veren kullarından kılsın. Rabbim hakkı hak olarak göstersin, ona tabi olmayı nasip etsin. Rabbim batılı batıl olarak göstersin, ondan uzaklaşmayı, ondan beri olmayı bizlere nasip eylesin. Vallahu galibun ala emrih, velakinne ekseran nasi la ya'lemun, velhamdülillahi rabbil alemin.